Burada gayrimenkul şirketleri, Türk şirketlerine beraber katılıyorsunuz. Hangi projeyle katılıyorsunuz? Biraz da projenin detaylarını alalım. Buyurun.
Biz e, bu fuarımıza e, D K Y Kartal projemize aslında yirmi beşinde İstanbul'da lansmanımızı yapacağız. Lansman öncesinde uluslararası yatırımcılara e, projemizi anlatmak üzere buraya geldik. Tabii çok sayıda projeyi geliştiriyoruz, onların da bilgilerini veriyoruz ama en önemli projemiz şu anda işte yaklaşık olarak üç yüz yirmi yedi dairelik yirmi bin metre ofisi olan e, ve içinde altında metro keşenkeli mağazası olan büyük projemizi ilk e, uluslararası yatırımcılara sunmak için geldik. Fuarın şöyle bir avantajı şeyi var tabii, e, Türkiye şu anda İstanbul standıyla çok güzel fuara damgasını vuruyor, öyle görüyorum. Biraz önce şovu da izledik hep beraber. Türkiye pavyonu ayrıca da katılımcıların oluşturduğu standlarla bu sene Türkiye daha belirgin bir e, katılım gerçekleştirdi. yirmi bir binden fazla sektörün dünya çapında çok farklı e, ilişkilendirilmiş e, kuruluşları burada yer alıyor ve hep üst düzey insanlar e, çok net bir e, network e, imkanı tanıyor tabii bu doğal olarak da. Hem Türkiye'de karşılaştığı bir araya gelemeyeceğiniz bir şekilde e, kişilerle, kuruluşlarla burada bir araya geliyorsunuz. Bu ortamda e, verimli sonuçlar elde etme adına güzel bir ortam. E, ben e, bu senenin daha iyi bir yıl olacağını şu son ilk açılış biliyorsunuz daha iki saat oldu, üç saat oldu. İlk üç saatlik e, performansta bunu görebiliyorum. İnşallah hayırlı olacak, güzel olacak gibi görünüyor.
doksan üç tane e, ülkeden de katılımcılar var. E, Türkiye'nin performansı geçen seneyle karşılaştırırsak e, proje bazında olsun, katılımcılar olsun, ilgi bakımından olsun nasıl buluyorsunuz burada Türk şirketlerini?
Şimdi bence şirketlerden evvel e, Ticaret Odası, İstanbul Ticaret Odası başta olmak üzere işte Antalya Büyükşehir Belediyesi, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, Balıkesir bütün e, başkanlarını alarak gelmiş, ilçe başkanlarıyla beraber gelmiş, çok güzel o da önemli. Ankara e, Ticaret Odası keza, Emlak Konut, TOKİ, bütün bu katılımcılar ve şirketler, işte bizim ve çok sevdiğimiz arkadaşlarımızın katılımıyla Türkiye varlığını daha belirgin bir şekilde gösterdi bu fuarda. Ben o açıdan e, bunun da kalıcı olmasını özellikle, işte özellikle İbrahim Çağlar Başkanımızdan onu da bu İstanbul standının her yıl daha da büyüyerek, daha da gelişerek, maketini de geliştirerek, şovlarıyla beraber e, bir çekim merkezi olacağını düşünüyorum. Hep yıllarca biz Londra, Paris derdik. Şimdi artık İstanbul, Londra, Paris diyebileceğimiz bir e, mekan elde edilmiş durumda. İyi olacak.
Evet Ali Bey, son olarak iki bin on beş e, tabii sektörde, gayrimenkul sektöründe sizin beklentilerinizi alacağım. E, nasıl bir sektör beklersiniz? Malum dolar kuru da çıktı. Talepler, satışları nasıl etkileyecek e, gayrimenkulde? E, riskler nelerdir? Buyurun.
Şimdi şöyle bakmak da lazım. Gayrimenkul uzun vadede, orta ve uzun vadede uzun soluklu bir e, sektör. Şöyle e, ya dolar bugün arttı, hadi biraz duralım diyeceğiniz bir sektör değil.
Ben e, pozitif bakıyorum. Bir seçim var önümüzde. Seçimde, seçimle beraber seçimden sonraki süreçte de e, belli bir seyir içerisinde devam eder ise Türkiye dış etkenler haricinde genel itibariyle yılda asgariden bir sıfır konut olarak beş yüz elli bin tane, ikinci el konut olarak da yine bir beş yüz elli altı yüz bin tane satış yapabiliyor. E, bu güç elimizde var. E, büyük bir e, nüfusumuz var. İhtiyaç var. yirmi milyon konut var. yedi milyon dönüşmek zorunda. Ya bu, bu potansiyel varken Türkiye'de gayrimenkul sektörü önümüzdeki yirmi yıla damga vuracak sektördür. Her zaman bundan taviz de verilmeyecektir. E, bunun e, önü her zaman açıktır diye ben düşünüyorum. Bu sene için özelinde geçen seneye benzer bir seyir bekliyorum. Yani benzer bir seyir yine bir milyon yüz elli bin, belki bir iki yüzü bile zorlayabilir. Niye? Yurt dışı satışlar arttı. Geçen ivmeye bakarsanız mütekabiliyet yasasından sonra e, artan işte üç milyar dolarlar seviyesine geldi. Bu beş milyar, yedi milyar, on milyar seviyesine çok rahatlıkla ulaşabilir. Bunu biz e, iki üç aydaki son dönemdeki taleplerden anlıyoruz. Yani şirket olarak şimdi mesela D K Y Kartal projemize uluslararası yatırımcıların çok ciddi talebi var. Ki burada da e, gördük bunu. E, diğer projelerimiz var. İşte hem Avrupa yakası hem Anadolu yakasında bu sene dört projeye başlıyoruz hay- hayırlısıyla. E, bize göre e, önümüz açık diye düşünüyorum. Biz de buna göre adım atıyoruz. Yani dur, durduğunuz zaman zaten Türkiye açısından çok ciddi bir kayıp olur. Durmaya gerek yok. Temkinli ama sağlam adımlarla projeleri yapmaya devam edeceğiz.
Nuhoğlu İnşaat MIPIM özel yayınlarını sundu.
Cannes'dan MIPIM özel yayınlarımız devam edecek. Şimdi kısa bir reklam arasına gidiyoruz. Aradan sonra piyasa hattının ikinci bölümünde konuğum SOCAR C E O'su sevgili Kenan Yavuz olacak. Varsa sorularınız adresimizi biliyorsunuz. Twitter üzerinden at Bloomberg H T bekliyorum.